Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Ben Elif, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben hala hastayım. Sesim kendine gelemedi. Maalesef böyle şey çıkmıyor. İstediğim gibi çıkmıyor. Şimdi Eylül Mina'yı okula bırakacağım. Ardından dışarıya çıkacağım. Sonrasında eve geleceğim ve ev işleriyle uğraşacağım. Ama öncesinde dün şeye gitmiştik. Burada bizim buraya Kütahya çok yakın. Yani Kütahya demeyeyim de Domaniç çok yakın. Orada bir Topuk yaylası var ve orada şey var, Tabiat parkı var. Dün oraya gittik ve çok kısa bir gezi yaptık. İlk defa gittiğim için böyle nasıl bir yer olduğunu bilmediğim için çok kısa bir video oldu. O yüzden şimdi bunu buraya ekleyeceğim. Sonrasında günümüze devam ederiz. İzlemeye devam edin.
Efendim.
Tabii ki de. Hayır. Yaban hayvanları sevinmez.
Tatlım, özür dilerim ama ben de yem yok ya.
Zeynep yanıma gel.
Vallahi olsaydı sana çok güzel yemek yapmaya çalışabilirim. Bak bak nerede var? Peki. Hadi gerçek mi?
Hayır anneciğim, yalan.
Baba ya.
Sen önümüze geçsene. Eylül.
Eylül gel bu tarafa.
Hile değil valla.
Oo, kayıyorum.
Ben bilmiyorum.
Abla, abla, abla.
Tablo.
Böyle zamanlarda araba kullanmak istemiyorum.
Bugün yapacaklarım: Eylül Mina'yı okula bırakacağım. Sonra Ege ile birlikte ip almaya gideceğim. Yarın ip bir tane dediğim, daha önce söylemiştim, dekoratif yastık yapacağım diye. Onu öreceğim. Yarın yaparım sanırım. Onu da yarınki videoda çekerim ama her gün video çekmek istiyorum. İşte ara tatile girdik. Misafirlerim geldi gitti. Hani tam bir iyileşemedim. O yüzden sürekli böyle bir aksama yaşadım. O yüzden şey dedim, en azından bir gün çekeyim bir gün çekmeyeyim, yani bir gün çeker bir gün çekmem diye düşündüm. Bundan sonra 2 güne bir çeksem sanki daha mantıklı olacak diye düşünüyorum.
Böyle ip alacağım. Dediğim gibi ip alacağım, geleceğim. Sonra Eylül okuldan alacağım. Zaten çok bayağı bir uzakta yürüyeceğim yani orayı. Yaklaşık 1,5 saat sürer. Gelirim okuldan Eylül alırım. Sonra eve gelirim. Akşam için de pizza yapacağız. Böyle biraz da bir de ev işleri var ama çok fazla ev işlerini göstermem diye düşünüyorum. Rutinler olarak onu daha sonra çekerim yani. Ve sürekli temizlik yapıp ev işlerini göstermeye gerek yok diye düşünüyorum. Böyle şimdilik. O zaman başlasın. Lütfen buraya kadar izlediyseniz abone olmayı da unutmayın. Burası Yenişehir'in parkı ama genelde yabancılar oluyor yani. Kendi yerleri falan pek gelmiyor. Hava da çok güzel. İp almaya çıktık. Ege Bey de şöyle. Yaprakların düşmesi beni çok mutlu ediyor ve sürekli de karşılaşıyorum artık tam böyle. <laughs> Çok güzel ya. Yerler zaten böyle. Eylül'ün okuluna geldim şimdi. Ege uyuyakaldı ve Eylül'ü alıp eve geçeceğim. Çocuklar için güzel oldu ama benim için pek iyi olmadı. Daha evdeki işler öylece duruyor.
Evet, hadi yapalım.
Ama benim küçük bebeğim ya. Minnak adam. Şimdi eve geldik. Aldım ipi, tam göstermedim. Onu yarın gene gösteririm. Gerçi de şu renk çok güzel ya. Yani normalde dışarıya koyacağım da koltuğuma da yakışır diye düşünüyorum. Ne aldım? Alize Süperlana Maxi aldım. İnşallah güzel olur. Bakalım. Dediğim gibi bugün değil de yarın. Belki bugün bir tanesini örerim. Yarın göstermek için diğerini yarın örerim. Böyle. Şimdi ne yapacağım? Eylül Mina ödev yapacak. Değil mi aşkım?
Anne bak sana.
Aa, çok güzel olmuş annem. Şimdi kendime bir tane bir kahve yapacağım. Dışarı hava çok güzel ama buz gibi de bir yandan da. Kendime bir kahve yapacağım. Sonra da tabii ki de ev işleri beni bekliyor. Arada Eylül'ün ödevini kontrol edeceğim. O zaman başlayalım. Böyle çok size kısa kısa çekerim. Hepsini çekmeyi düşünmüyorum. Önce bir çamaşırlardan başlayacağım. Çamaşırları hallettikten sonra da buraya geçerim. Böyle oda oda giderim.
Bu birinciydi. Bu ikinci kurutma. Şimdi üçüncü kurutmam yıkanıyor, kurutuluyor. Daha sonra onu katlayacağım. Bugün üçüncü tur, 3 tur çamaşır katlama yaptım. Bunlar da üçüncü turum. Şimdi bunları çıkartacağım. Misafirler gittiği için battaniyeleri yıkamış. Şimdi yıkıyorum ancak zamanım oldu. Şimdi bunu kurutmaya atacağım. Diğer battaniyem var, onu da yıkayacağım. Makinesinin şu şeyi çok, yani neredeyse her seferinde değiştiriyorum. Şuraya şey de yapışmış. Ama inanılmaz derecede tozu çok güzel çekiyor. Zaten biz sırf çocuklardan dolayı aldık. Şuranın içi de çok tozlandığı için şimdi normalde makineyi çalıştıracağım ama öncesinde bir bunu çıkartacağım. Bunu yıkayıp bir kurutacağım. Şöyle içi şöyle görünüyordur. Bunun içi de çünkü çok çabuk doluyor. 3-4 yıkamada bir aslında bunu temizlemem gerekiyor ama benim neredeyse 10 yıkamada bir temizleniyor. Yani unutuyorum açıkçası, o yüzden kalıyor. Şimdi bu şeyi de çalıştıracağım. Öyle öyle bunları temizlemeyi düşünüyorum. Yani bunu. Evi bir topladım. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. İçeride içeceğim. Bir de şu kitaba başlayacağım. Bu hediye gelmişti biliyorsunuz. Önceki videomda göstermiştim. Yani böyle 2 sayfada olsun okumak istiyorum. Böyle hani bir başlayayım. Çünkü başlamazsam uzun süre başlamayacağım. Bunun farkındayım. Sonrasında da şeye geçeceğim. Pizzayı yapmaya geçeceğim. Yani pizzayı daha doğrusu yapmayacağım da pizzanın hamurunu yapacağım. Demiştim. Videoyu çekmeyi unutmuşum. Sadece 2 sayfa okuyacağım. Dediğim gibi başlangıç atmak istiyorum o yüzden. Akşam güneşi de vurunca çok mutlu oluyorum. Aslında güneşi de çekmek istedim ama camlarım o kadar kirli ki orayı çekmek istemedim. Çünkü hep böyle el izleri var çocuklardan dolayı. Ege ağzında yoğuluyor <laughs> ve elini yapıştırıyor. Neyse. Bu video buraya kadar da çok uzun video çekmek istemedim. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın ve destekleyin. Yani beğeni, yorum anlamında diyorum. Yanlış yaptığım şeyleri de yazarsanız sevinirim. Ya da hoşunuza giden şeyler varsa yazarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.